Arkadaşlar merhaba. Bugün sınıf arkadaş Brawl Stars videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar yalnız Mac'le görevim vardı. O yüzden Mac seçtim. Arkadaşlar bu arada Meg'i efsaneviden çıkartmadım. Krediyle açtım. 3800 kredi biriktirmek çok zor biliyorsunuz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Nita'yı öldürdük. Arkadaşlar 330 canla Bibi'yi öldürdüm. Ve birinci tur kazandık. Arkadaşlar robotuma geri dönebilirsem çok güzel olacak. Ama dönemeyeceğim sanırım. Çünkü böyle çok az vurduğu için çok zor dönmek ama sanırım döndük. Ay döndük. Arkadaşlar keşke Nita'nın arasını vurunca da şey olsaydı, ultimiz de olsaydı. Ve arkadaşlar döndük. Ve her türlü öldü Nita. Ve Nita'yı öldürdük, turu kazandık. Arkadaşlar 1'de 1. Arkadaşlar ikinci tura giriyoruz. Arkadaşım savaşçı önerdi ve ben de ona savaşçı verdim. Edgar'ı verdim arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar maç başladı. Arkadaşıma tam Edgar öğrendim. Karşı takım da Edgar almış. Ama arkadaşımın kostümü daha güzel. Doktor Edgar. Diğeri kara maskeli Edgar mıydı? Neydi? Ama tam hatırlamıyorum.
Ya arkadaşlar ya. Şu Edgar'a gıcık oluyorum ya. Her zaman öldürüyor. Arkadaşlar net bu turu yenildik. Yani çünkü 29 bini geçtiğim için çok zor işler gelebiliyor. Arkadaşlar hadi yenelim de şu turu. Bir şansımız daha olsun dedim. Kalmadı. Arkadaşlar hatta kupama bakalım, 29.270'miş. Ve 70 karakterim var. <clears throat> Şu an Sprout'u açıyorum ama yeni karakter geldiğinde, yani oyuna şu karakter geldiğinde bu Oli oyuna geldiğinde bundan değiştirebilirim Sprout'u çünkü daha güçlü. O zaman da belki video çekerim değiştirdiğim zaman. İnşallah o zamana kadar Sprout'u açmayız. Ya da açarsak iyi olur. Sonra Cordelius'u açıyoruz ve bütün efsanevi karakterlerim bitiyor. Arkadaşlar yalnız güçsüz görünen karakterlerin çoğu iyi oynuyor. Arkadaşlar robota dönüşebilirsek arkadaşlar dönüşmeden öldürdüm. Arkadaşlar son anda dönüştüm. Hadi 3'e tek atalım, yenelim. Umarım yenersek. Ne iyi olacak ne? Arkadaşlar son süper kaldı. Ah. 88 kaldı. Arkadaşlar. Arkadaşlar gazı öldüm ya. Çok az yer kalmıştı.
My mind is
Öldürmedi. Ben gaza öldüm. Şimdi sizden konuşacağım diye öldüm. Ama arkadaşım şeyi öldürdü. Boğuyu. Hadi yaparsın. Arkadaşlar, 6 dakika olmuş. Yenildik ama bir şey olmaz. Arkadaşlar, bir tane arkadaşım istek attı. O da sınıf arkadaşım. Şimdi 3 kişi video çekiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar, 4 ya da 3 tur, ay 4 ya da 5 tur oynayıp şey yapacağız. Bırakacağız videoyu. Arkadaşlar, başladık. <clears throat> Arkadaşlar, karşı takımda Mortis, Bull bir de Griff var. Bizde Meg, Daryl bir de Edgar var. Yenebiliriz çünkü karşıda efsanevi bir karakter yok ama bu bayağı vuruyor. Ama birinci turu biz kazandık. İkinci turdayız. Arkadaşlar, ulti bastım, o da ulti bastı. Arkadaşlar. Yuh. Yuh. Arkadaşlar, var ya şu bulaşıyor ya. Ender karakter kim bilir kaç vuruyor ya. 700'lerde bir şey vuruyor adam. Ama 2000'lerde çok neyse. Allah Allah. Allah, sinir oldum ama yendim ya. Arkadaşlar, Meg görevinin tamamlanması için son bir tur kaldı.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar, bir tane arkadaşım da şey aldı.
Abi, sen misin?
Arkadaşlar, başlıyoruz.
Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar bu tur bitsin. Videoyu bitiriyoruz. Nana. Arkadaşlar hadi öldürsün Laştan Leon. Leon da zaten kendini ele verdi ve öldü. Arkadaşlar diğer tur. Arkadaşlar bu turu da yendik. Azıcık canım sıkılıyordu, o yüzden hadi bir tur daha oynayalım. Sonra bırakalım. Kaç oldu DP'miz? Şimdi neyle oynasak? Mandy alalım. Ay, Man diyorum. Alalım şu karakteri. Arkadaşlar karşı takımda Piper, Nita, bir de şu balon şişiren karakterini bilmiyorum. O var. Ve arkadaşlar bir de Hank var. Arkadaşlar son Piper'la Nita kaldı. Bizde de El Primo ve ben kaldım. <clears throat> Arkadaşlar böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar yalnız benim karakterim mıstık mıstık deyip duruyor ikide bir. Arkadaşlar dinleyin. Bakın. Bakın. Mıstık mıstık diyor. İkide bir. Arkadaşlar bu ölmüş. Nita da ölmedi. Arkadaşlar son el sınıf arkadaşım kaldı.
Arkadaşlar, birinci tur yendik. İkinci tur yenildik. Şimdi üçüncü turdayız. Yani son turda da hadi inşallah yeneriz. Arkadaşlar, biliyor musunuz neden bu tutuyor sence? Arkadaşlar, bir geri attım, tam ölüyordum. Arkadaşlar, hayır. Arkadaşlar, yeneriz çünkü bu son kaldı. O yüzden biz bu ve ve arkadaşlar, yendik.
Amazing.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.